Bütün A R B'ciler burada eksiksiz bulunuyorlar. Şimdi başkanımıza dönüyorum. Murat'cığım, İstanbul Mahalli'de Start'ta A R B grubu.
Evet.
Bütün amatörlerimiz burada start alacak bugün. Duygularımız neler? Sen başkan olarak bir dile getir bakalım.
Vallahi çok mutluyuz. Sonunda yarışma fırsatı bulduk yani. Şu anda işte elli kayıt var. Bunun on dokuz pilot, aşağı yukarı yine on sekizde kopilotla toplam yirmi iki araba olarak geldik, yarışıyoruz. Sene sonuna kaldı. Yaşasın İSOK. Seneye ama daha güzel yarışlar olacak. Sene içerisinde bol bol yarışacağız. Herkese başarılar, kazası belasız yarışlar.
Cengiz Kabatepe bugün kardeşi Zafer Kabatepe ile birlikte giriyor. Ee, ikinize de başarılar diliyorum. Zafer Bey, bugün aracı siz kullanıyorsunuz herhalde.
Teşekkür ederiz. Doğrudur. Ee, mali yarışlarda ben kullanayım dedim. Ee, daha diğer ulusal olan yarışlarda da zaten abim ağırlıklı olarak kullanıyor. Bu yarışta da mali yarışın bu ayağında da ben kullanacağım. İnşallah dün etapları gezdik, yol notlarımızı çıkardık. İnşallah güzel bir yarış olacak.
Şimdi Cengiz abi, etapları dün geçtiniz. Burada size göre riskli bir bölge var mıydı? Orada tut, tut, pilotunu tutmayı planladığınız bir yer var mı?
E, bir iki tane tabii çamurdan etkilenmiş olan, bu geçen haftalarda yağan aşırı yağmurdan etkilenen bir iki çamurlu nokta var. O çamurlu noktalarda bence dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de bu seyirci noktasının orada bir dönüş var. Orası da bir enteresan. Arabayı kırmadan, kaydırmadan sağlıklı biçimde oradan geçmeye bakmamız lazım. Onun haricindeki diğer yerler şu anda e, güzel gözüküyor.
Evet, Eti Rally Team'in güzel sürücüleri Funda Sencer ve Zehra Özkaya buradalar. Zehra'cığım, kaçıncı startın?
İlk startımız.
Peki heyecanlı mıyız?
Evet. Kesinlikle.
Şimdi e, caddelerden farklı bir şey bulabileceğine inanıyor musun etaplarda?
Evet, o yüzden yarışıyoruz zaten.
Ne mesela?
Ee, dün antrenmanımızı yaptık. Ee, etabı gördük. Ee, gayet zorluydu. Çok heyecanlıyız. Yani caddede araba kullanmaya benzemediği kesin.
Arkadaşlar e, mahallenin ilk ayağında heyecanlı mısınız?
Vallahi oldukça heyecanlıyız. Bakalım neler bekliyor bizi, onu da bilmiyoruz.
Yani etapları geçtiniz. Neyin beklediğini herhalde biliyorsunuzdur şu anda.
Üç aşağı beş yukarı. Geçen sene acı bir tecrübe yaşadığımız için <laughs> olmasın diye bekliyoruz öyle bir şey.
Yani şimdi hani hep tarih tekerrürden ibaret değildir diye düşünüyorum ben.
Valla bu benim daha hayatımdaki ilk startım. Yani bakmayın böyle göründüğüme, heyecandan gebermek üzereyim şu anda ama.
Ama çok kısa sprint bir yarış bu yani.
Ee, yani hani çok uzak değiliz tabii ki. Antrenmanlarımızı da yaptık.
Çok heyecanlıyım ama şu anda kendimle yarışacağım, öyle düşünüyorum. İlk yarış çünkü. Hani ne yapacağımı görmem gerekiyor. Sonrakilerde zannediyorum tam bir yarış havasına gireceğim.
Peki normalde iyi mi araba kullanırsınız?
Normalde çok iyi araba kullanırım. Kendime çok güveniyorum. Ancak yaptığım antrenmanlarda rally'nin, e, biraz daha farklı bir şey olduğunu gördüm.
Bir eğitim aldınız mı bu konuda biraz?
Evet, üç günlük bir eğitim aldım Volkan Işık'tan. Ama daha sonra da Alptekin, Alptekin beni çalıştırdı.
Evet, evet doğru yerden almışsınız onu da. Tabii Alptekin de süper pilot zaten.
Süper, inanılmaz. Yani Alptekin'le çalıştıklarım ve üç günlük aldığım ralli eğitimi ve, e, işte normal trafikte yaşadığım tecrübelerde, tecrübelerle buraya geldim.
Ekipten birini çaldın, başarı istiyorum.
İnşallah elimizden gelen en iyisini yapacağız. Temkinliyiz. Kemal zaten e, der, tecrübeli kopilot. Benim ilk startım. Yani grubumuzda biricilikteydi. Yarışı bitirmek bizim için önemli. Önemli.
Beykoz Belediye Başkanı Muharrem Ergül'ün verdiği start ile araçlar birer birer Riva'daki özel etap startına doğru yola çıktılar. Toplam yüz otuz beş nokta seksen beş kilometrelik yarışın otuz dört nokta elli kilometrelik bölümü özel etap, yüz bir nokta otuz beş kilometrelik bölümü ise normal etap olarak geçildi. Pilotlar her özel etap sonunda Riva sahildeki servise geldiler ve tekrar özel etap startındaki yerlerini aldılar. on bir nokta beş kilometrelik Riva etabının üç geçilişinde de en hızlı ekip Selim Bacıoğlu Murat Sümer ikilisiydi. İlk defa kullandıkları iki bin altı Subaru Impreza ile finişe yirmi dakika yirmi üç nokta bir saniyelik dereceyle ulaşan ekip Castrol İstanbul Ralli Şampiyonası'nın ilk ayağını galibi olarak günü noktaladı. Castrol Fiesta Cup pilotlarından Can Çelebi İstanbul Ralli Şampiyonası'nda yeni kopilotu Murat Killi ile start aldı. Ekip dört çeker araçların arasında iki çeker Fiesta S T ile finişe ikinci sırada ulaştı. Çelebi Killi ikilisi en üst sınıfında da birinciliği elde etti. Örsan Örs Hakan Uçucu ikilisi yirmi iki dakika on dokuz nokta yedi saniyelik derecesiyle finişe üçüncü sırada ulaşarak podyumda yer almayı başardı. Türkiye Ralli Şampiyonası'nı N iki Palio ile kovalayan Öğlü Orhan Süleyman Terzioğlu ikilisi İstanbul Ralli Şampiyonası'nda Mitsubishi Lancer ile start aldı. Ekip finişe dördüncü sırada ulaşırken N dört sınıfında üçüncü oldu. Halit Avdagiç Özhan Varinli ikilisi A altı Fiat Palio Kitcar ile finişe beşinci sırada ulaştı. Grup A ve A altı birincisi olan ekip seyircilere güzel görüntüler izlettiler. Rallycross ve pist şampiyonasının başarılı ismi Özen Özer ilk ralli startını İstanbul Ralli Şampiyonası'nda aldı. Başarılı performansını ralli etaplarında da sürdüren Özen Özer, Onur Vatansever ile katıldığı ilk rallisine finişe genel klasman altıncısı ve A yedi birincisi olarak ulaştı. Bu sezon pist şampiyonasında start alan Alptekin Işıkalp İstanbul Ralli Şampiyonası'nda Bora Arabacı ile start aldı. N iki Palio ile üstün bir performans sergileyen ekip güçlü rakiplerine rağmen yedinci sırada finiş görerek büyük bir başarıya imza attı. iki bin altı Türkiye Bayanlar Şampiyonu Burcu Çetinkaya yeni kopilotu Özlem Akgüç ile start aldığı ralliyi sekizinci sırada ve en üç ikincisi olarak tamamladı.
Ersan Arcan, Kerem Üstünkaya ikilisi Mitsubishi Lancer Evo sekiz ile katıldıkları ralliyi dokuzuncu sırada tamamladılar. Yüksel Özgür, Serhat Erdoğan ikilisi Honda Civic Type R araçlarıyla genel klasman onuncusu ve A yedi ikincisi oldular. Erdinç Yeşilyurt, Ergün Yeşilyurt ikilisi Citroen Saxo araçlarıyla on birinci sırada finişe ulaştı. Ekip A altı sınıfında ikinciliği elde etti. Ford Escort Cosworth ile yarışan Yalçın Arslan, Ahmet Terece ikilisi on ikinci sırada finiş gördükleri rallide Grup H ve H on iki birinciliğini elde ettiler. Hamdi Saraç kardeşler Ferhat İzzetoğlu ikilisi genel klasman on üçüncüsü ve N iki ikincisi olarak finişe ulaştılar. Orhan Avcıoğlu, Cihan Özdamar ikilisi on dördüncü sırada ve N iki üçüncüsü olarak finişe ulaştı. İkinci etapta lastik patlatarak zaman kaybeden Emin Koçer, Gürcan Beken ikilisi on beşinci olarak finiş gördü. Tolga Şansal, Erdal Kaya ikilisi Nissan Sunny ile start aldıkları İstanbul Ralli Şampiyonası'nın ilk ayağını on altıncı sırada tamamladı. Ekip Grup H ikinciliğini ve H on bir birinciliğini elde etti. Berkay Şavkay, Fırat Öztürk ikilisi genel klasman on yedincisi ve A yedi üçüncüsü olarak finişe ulaştı. Parkurlara geri dönen Bahadır Birgücü, Akan Polat ile start aldığı ralliyi on sekizinci sırada ve A altı üçüncüsü olarak tamamladı. Duygu Deniz, Beril Tokcan ikilisi on dokuzuncu sırada finiş gördükleri rallide bayanlar birinciliğini elde etti.
Cüneyt Ensari Murat Tırpan ikilisi yirminci olarak finişe ulaştı. Motosport ekibinden Kemal Çetinkaya ile start alan Ahmet Kaya İstanbul Ralli Şampiyonası'na ilk ralli startını aldı. Başarılı bir performans gösteren Kale Racing ekibi yirmi birinci sırada finişe ulaştı. İlhan Mutluay, Erman Akgün ikilisi Nissan Micra araçları ile genel klasman yirmi ikincisi ve A beş birincisi olarak finişe ulaştı. Gökhan Saraçoğlu, Gökhan Büyüksu'da ikilisi genel klasman yirmi üçüncüsü olurken Toygar Saraçoğlu, Burak Koçoğlu ikilisi yirmi dördüncü olarak finişe ulaştı. Motosport ekibinin bir diğer start alan ismi Fatih Yalçınkaya oldu. Fatih Yalçınkaya'nın kopilotluk yaptığı isim ise Gürkal Menderes'ti. Parkurlarda başarılı bir kopilot olarak tanınan Gürkal Menderes dört yıl aradan sonra geçtiği sol koltukta da oldukça başarılıydı. Kale Racing adına yarışan ekip ilk etaptan itibaren yaşadıkları şanzıman arızasına rağmen Menderes Garaj ekibinin olağanüstü çabasıyla yarışı tamamlamayı başardı. Ekip yirmi beşinci sırada finişe ulaştı. Murat Günarslan Yavuz Arani ikilisi yirmi altıncı sırada finişe ulaşırken A beş sınıfında da ikinciliği elde etti. yirmi yedinci sırada finiş gören Demet Kapani Nesrin Şahin ikilisi bayanlar ikinciliğini elde etti. Emine Güneş, Zahide Güneş ikilisi genel klasman yirmi sekizincisi ve bayanlar üçüncüsü oldular. Cengiz Kabatepe, Zafer Kabatepe ikilisi yirmi dokuzuncu sırada finişe ulaşırken Berna Aksoy, Belma Çelik ikilisi otuzunculuğu elde etti.
Kutlu Demiriz, Ferit Demiral ikilisi genel klasman otuz birincisi ve A altı üçüncüsü olarak Beykoz'daki finişe ulaştı. Eti Rally Team adına yarışan Zehra Özkaya, Funda Sencer ikilisi ralliyi otuz ikinci sırada tamamladı. İlk defa start alan ekip Grup H üçüncüsü ve H on bir ikincisi olarak kariyerlerine kupa ile başladılar. Hasan Özal, Ali Ören ikilisi otuz üçüncü olurken Cemil Gezer, Özgür Gürlük ikilisi otuz dördüncü olarak finiş gördü. K N K Rally Team adına yarışan Tayfun Apuan, Sedat Bostancı ikilisi mekanik sorunlar nedeniyle oldukça zaman kaybettikleri ralliyi otuz beşinci sırada tamamladı. Ekip H on bir sınıfında üçüncülüğü elde etti. Orçun Nural, Haydar Erman Erkin ikilisi otuz altıncı sırada finiş görerek ralliyi tamamlayan son ekip oldu.
Selim Bacıoğlu, Murat Süper. Bugünün genel klasman birincisi ve gülen yüzü oldu. Ee, Selim'cim rahat bir birincilik oldu herhalde. Bana öyle geliyor.
Evet, e, beklediğimizden daha rahat oldu. İlk etap beş saniye öne geçtik. E, sonraki etapta daha yüksek bir tempoda gitmeyi planlıyorduk. Gittik de aslında ama e, rakibimiz takla attığı için e, öne kırk saniye kadar önde kaldık. Ondan sonra da zaten üçüncü etabı da çok rahat bir tempoda gittim. Rahat kazandım diyebilirim.
Genel klasmanda ikinci bitiren Can Çelebi ve Murat Killi de buradalar. Can'cığım günü ikinci bitirdin. Hedefin birdi herhalde.
Yok, hedefim bir değil. Hedefim üçüncülük de esasında, açık söyleyeyim. Tansel'le Selim'in arkasında üçüncü olmayı hedeflemiştim.
Tansel Karınca sen diyorsun.
Tansel bir şanssızlık yaşadı. Biz de o zaman ikinciliğe hedeflediğimiz yerde bitirmiş olduk.
Peki ne gibi sıkıntılar yaşadık yarışta?
Ee, bir üçüncü etapta e, çektim mi? Köprüde geçerken bir lastik koptu. Bir kayaya çarpmışım orada.
Her, herhalde.
Ee, onun dışında hiçbir sıkıntımız olmadı. O şekilde bitirdik etabı. Gene o, o hale göre hem lastiksiz bir de fren gidiyor. O, o şekilde yağlar dışarı bastığı için. Tabii Fiesta artık biliyorsun, bütün sene takip ettin. Bizi hiç yolda bırakmadı gibi gene bırakmadı. O şekilde de ikinci bitirmeyi başardık.
Şimdi Onurcuğum etapları geçtiniz. Gayet rahat geldi herhalde size bu yarış.
Evet, hızlıydı etaplar. Fakat rahat bir yarış geçirdik.
Evet. Yani pilotun da zaten fırtına gibi.
Yani ilk, evet, ilk etap özünde belirttiği gibi sorunlar yaşadık. Fakat ikinci ve üçüncü etap bunları telafi ettik. Zamanlarımızı geri aldık.
Evet. Sorun yaşamasanız eğer genel klasmanda daha yukarılarda olacaktınız.
Evet, ilk etapta bıraktığımız zamanları kaybetmeseydik bir genel klasmanda iyi durumda olacaktık.